Ne yapıyorsun sen burada?
Gülçin. Hiç.
Valizi mi karıştırıyorsun?
Saçmalama Gülçin.
Sen beni salak mı sandın? Faruk Bey buna dokunmamızı bile yasaklamıştı. Gidip Hayriş'e söyleyeceğim.
Sakın Gülçin. Sakin, sakin. Gülçin, sakın ağzını açma. Duyuyor musun beni? Senin gibi birinin hayatımı mahvetmesine izin vereceğimi mi sandın sen ha? Kes sesini. Bana bak. Zaten bir sıkımlık canın var. O da benim elimden olmasın. Anladın mı? Kes. Sakin. İşte böyle. Sakin. Aferin sana cici kız. Böyle olursan çok iyi anlaşırız seninle. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi beni iyi dinle.